Bayanlar baylar herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Videoları severek izliyorsunuzdur. Hoşunuza gidiyordur. Ekranda da başlıkta anlaşılacağı üzere Resident Evil dokuz ile alakalı yeni bir oynanış fragmanı yayınlandı dostlar. Uzun bir videomuz var. Ortalama bir on üç dakika on altı saniyelik bir görüntümüz elimizde mevcut. Geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu iki hafta oldu mu hatırlamıyorum, bir oynanış görüntüsü yayınlanmıştı Resident Evil Showcase ile alakalı. Oyunun işte yapım süreciyle alakalı neler olduğunu, işte Nvidia teknolojisine değindikleri, ondan sonra yapılan işte özel marka, markalarla anlaşmalar, işbirliği vesaire, bunları biraz bize sunmuşlardı. Şimdi ise tamamıyla bir oynanış görüntüsü yayınlandı. Yeni bir fragman çıktı. Bunlara bakalım, bir izleyelim. Ne olacak? Bizi neler bekliyor bir görmüş olacağız. Hem de bununla alakalı bir yorumlama yapacağız. Efendim lafı daha fazla uzatmıyorum. Ben hızlı bir şekilde başlayalım. Video başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi hızlı bir şekilde başlayalım şu fragmana bir. Evet. Hop. Bir dakika. Hızımız neden böyle oldu? Hı hı. Evet.
Code six, code six. All staff initiate emergency protocols.
Ne oluyor lan?
Mister Kennedy, we need to leave immediately.
What's going on?
I don't know what's happening. Some kind of mass hysteria. The hospital is on lockdown. Doctor.
Eyvah eyvah. Karl. Abo. Allah. Ananı avradı. Ne yapıyorsun lan? Abo.
I think I want a second opinion.
Keskinliği. Bak keskinlik yaptırıyor burada mesela. Anam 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 anam. Lan. Üf. Ona. Uuu. Üf. Ay. Hareketlere gel. Aa bak yakın olduğunda silah biraz daha geriden tutuyor. Üf. Oğlum kafayı falan patlattı lan. Aa oğlum te testere yerdeyken çalışıyor bak. Abi o kadar ayrıntıya kadar girdiniz mi ya? Üf.
Bak bacağı sıkınca düşüyor mesela. Bir etkileşim oluyor orada. Vurduktan sonra hop. Kafaya bir hop. Üf. Abo. Bak bacaklara tek tek sıkıyor. Orada zombiler düşüyor mesela. Oradan bir mili atak hemen bir F'ye basıp zınk diye vururuz. Aha.
Hey, over here.
Ana. Ne kadar iğrenç bir yaratık o öyle ya. Ana beyni falan patladı ha. Üf. Ben zor ölür diye düşünüyordum. Bu hemen öldü lan. Grace.
You okay?
Yeah. Thanks.
Leon Kennedy, D S O.
İyi misin? Evet evet iyiyim. Teşekkürler dedi.
C S O. Uh, I'm Grace. Um, Ashcroft.
Ben Grace.
Uh, F B I.
Ashcroft.
F B I.
F B I'da. F B I mı?
What are you doing here?
<laughs> Someone kidnapped me.
Victor Gideon.
Burada ne yapıyorsun?
Uh, I don't know.
Biri beni kaçırdı dedi.
Well, we should leave.
Buraya nasıl girdim bilmiyorum dedi. Gitmeliyiz, gitmemiz lazım dedi. Aha ileride ana. Aha.
What does Victor want with you?
What? I, um...
Victor senden ne istiyor?
Grace.
Grace.
Uh, what do you mean?
He grabbed you for a reason.
Wait, you're, you're D S O. That's the, uh, uh, the, the Counter-Bioterrorism Agency, right?
Abi.
Take this.
Aa
You sure?
You might need it.
silaha bak böyle veriyor demek. Bir silah buna ihtiyacım var dedi.
Now go. Get out of here.
Çık buradan. Ee, silah. Ama abi Leon'u çok iyi yapmışlar ya. Leon'un karakter modellemesi, yüz hatları çok iyi olmuş ya.
I'll be fine. I hope.
Bir şey diyeceğim. Ee, şöyle bir gel bir biraz. Malikane şeyi andırıyor ya. Ee, polis karakolunu andırmıyor mu? Biraz böyle bir işte merdivenler mesela, işte sol taraftaki yerler falan. Bilmiyorum, tasarım böyle bir polis karakolunu andırıyor. R P D'yi andırıyor böyle bir.
Leon'la bir tık böyle aksiyon, ya aksiyonu bol bir tık demeyeyim, daha aksiyon dolu sekanslar oynayacağız. Grace'le daha böyle sessiz, e, stealth tarzı, hani gizlilik temalı sessiz bir şekilde ilerleyeceğiz. İstersek de hani zaten paldır küldür girebiliyoruz yani, vurabiliyoruz da. Bir malikanenin içindeyiz. Değişik bir yer. Grace kaçırıldım dedi. Bak menü falan güzel. Zaten Resident Evil dörtten hallice. En son remake'de de zaten buna benzer bir envanter sistemi ama pardon, ee, dörtteki normal çanta açılıyordu. Biraz daha yedi sekizdeki slot gibi olmuş. Oo. Bu ne lan? Oğlum kasap sen kimsin? Ana o. Aa. Abo. Koş kız koş. Vur kafaya vur bir tane. Vur. Ananı avradım.
Jesus.
Bir şey çıktı orada. Ne çıktı? Kafada bir şey çıktı ama. Vurabiliyor muyuz ki Grace'de? Çöp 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 çöp. Tamam. Dur lan. Işığı kapattı. Biraz daha sessiz ilerliyor. Aşağı arkada nasıl öldürüyoruz ki acaba? Bir animasyon şeyini göstermediler. Ben görmedim. Işığı açtı. Açmayaydın iyiydi ama. Ha gördüm. Geliyor. Ana! Işığı kapattılar. Oha! Zombiye bak. Ana! Işığın yandığını algıladı. Aha, gördü. Fark etti. Abo. Aman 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 aman. Hiç fark ettirmeden gitti. Aa, yerde silah var. Al abi onu. B dokuz yüz otuz dört. Spekler, özellikler, İtalyan pistol diyor. yedi tane mermimiz varmış bak bunda.
Tamam. Bari içinde mermi olaydı lan. Bu Allah cezanı. Ana. Mekanlar hep kasvetli ve şey, e, depresif bir hava var. Yani ben ilk oynanış fragmanlarını gördüğümde, yani gösterdiklerinde bu bir genel kısımda derleme ama yeni yeni görüntüler var bazı sekanslardan. E, şey Resident Evil sekiz Village'daki şatoya girdiğimiz yeri biraz anımsatıyor ve tasarım olarak da benzer e, taraflarda R P D'yi hatırlatıyor bana. Yani Raccoon City Polis Departmanı'na benziyor biraz. E, design yerleri. Ne oldu lan, bir şey yapıyor buraya. Elinde şişe var. Aa, oğlum. Oo. Karı anam. Aa, ısırdı. Aha. Anna. İki defa ısırdı lan. Bu abla ana üstünde üstü iteliyor falan ha. Oha. Karı. Ha, şırıngayı vurdu. Vur şunu Allah. Oynayan var ya tam bir sığırmış ya. Vur lan şunu. Vur kafaya, vur kafaya. Ha? Oğlum sol taraf kaydı ha. Yamuldu bildiğin. Vur. Bu Allah cezanı. Onu da vur. Ha, geldi yine. Tamam geldi. Vur sağ beynin akıt bir. Vuramadı. Ora ne? Aha, yine şifre var. Okey. Orada mesela tam ortaya mı denk getireceğiz? Ne yapacağız? Bir dakika, çok pardon. Burayı bir gel. Tamam, devam et bir. Buradaki gittiğimizde Resident Evil yine Raccoon City'deki polis şeyine benziyor bak. Merdiven şeyleri falan. Buradan gidiyor. Oy.
Aha. Bak mesela şurada şu farkına varalım. Burada şöyle bir durum var. Ee, elinizde herhangi bir şekilde sizi ısırdıklarında kombata girecek, hani bir bıçağınız bir şeyiniz olmadığında burada şey oluyor dostlar. Neydi o? Sizi iki defa ısırıyor. Birincisi şu taraftan ısırıyor mesela ve ısırdıktan sonra bir de sağ tarafınızdan veya sol tarafınızdan neresi artık e, şey yapıldıysa, ayarlandıysa o şekilde e, şey yapıyor size. Çok pardon, bir ayara bakacağım. E, şöyle yapayım. Şöyle yaparsam daha iyi. Tamam. Evet, devam.
Oh, shit.
Yalnız kafaya vurduğu anda kanın sıçraması falan var ya. O aşırı iyi olmuş ya. Üf. Uuu. Ne yerdeki item ne mesela, onu bir göstersene bize. Niye görmüyoruz onu? Bak orada bir tane de bir giriş bilekliği, seviye bilekliği var orada bak kesin doktorun. Bak. Ne yazıyor orada? Bir dakika. Tam orada bir şey yazıyor bak. Bir anim şey çıkıyor, ikon çıkıyor orada. Ah, I D diyor aynen. Kimlik var. Ana. Bu aygır kim lan? Bu ne bilen kılığı. Abo. Vay hayvan vay. Kaç. Resident Evil sekizdeki bebek vardı ya, Fetüs, o lanet yaratığa benziyor o bak. Tam bunun gelişmiş hali. Ne o? Ne yaptı lan, öyle bir şey çekti o. Ne o? Pentagon Emo Hemolitik enjektör. Özel bir ilaç diyor. Ee, hastalıklı kan hücrelerini tamamen yok ediyormuş bu. Hmm. Tamam, onu yaptı. Bu farklı bir şey bak, bu, bu bunu bilmiyoruz. Ana deli orada, deli. Deli orada.
Oh, that's too effective.
O nasıl bir enjektör lan öyle? Vurdu patladı bildiğin. Adam paramparça oldu. Aha şey kasamız. Altı patlar bir tane tabancamız var. Slotlar toplam sekiz slot var. Aha Leon'a geçtik. Güzel. Leon'un kıyafet de güzel. Arkada o baltanın olması ya abi. Balta çok iyi olmuş.
Hadi ilerle bakalım bir. Ne oluyor lan? Ana! Aa, koca bebek geldi. S B G beş yüz. Aa, shotgun'ı aldı. Kafaya kafaya vur shotgun'ı. Vur. Hmm.
Felt that one, huh?
Aman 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 aman, nasıl geliyor lan? Aa. İyi. Shotgun'ı aldı. Dört tane shotgun aldı. Tamam, güzel. Vur kafaya kafaya vur. Patır kütür indir şunun kafasına. Bildiğin aha. Stunlandı orada. Kafaya zınk. Üü. Üf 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 üf. Oy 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 oy. Burada bir saat mesela, saat hadisi var. Videomuz bitti bu arada dostlar. Buraya kadardı. Şimdi sesini kısıp bir hem dikkatimizi çeken şeylere bakalım. Valla bence Leon tarafı daha eğlenceli, aksiyon dolu. Aksiyona bayağı kayıyor. Ee, şöyle kısalım da. Hani Leon tarafı bayağı aksiyon dolu ve balta bildiğiniz şey yani. Ee, önemli bir item yani bizim için. Çünkü şunu fark ettim mesela, büyük düşman yani daha doğrusu mini boss diyeyim, ara yerlerde çıkan böyle mini bosslar da böyle hani güçlü düşmanlarda bizim için çok önem arz ediyor açıkçası bu. Burayı bir geçelim de çok şey oldu. Heh. Bizim için çok şey yapıyor, önem arz ediyor. Ee, onu fark ettim. Çünkü hani yaratık tam böyle stunlandığında, bu zombi de olsa mesela, bu tarz yaratıklar da olsa bunun belli bir kullanım ömrü var. Bunun için artık bir e, şey mi alacağız, bir taş mı alacağız? E, nasıl bir şey verecek bize bilmiyorum açıkçası. Hani bu bileme taşı var çünkü hani keskinliğini arttırıyorsun orada. E, bu baltanın da belli bir kullanım ömrü oluyor tabii ki. Kullanım ömrü bittikten sonra tekrardan bileyebiliyorsunuz. Ama burada düşman stunlandığında, yani tam böyle vurduğumuz anda, işte bacaklarından vurduğunda düştüğünde mesela e, tam böyle ya tekme atıyorsunuz işte ya kafasını patlatıyorsunuz. Mesela buradaki sekansta bakın stunlanıyor, tam melee attack, yani tam böyle e, hızlı bir şekilde yakın saldırı yapabiliyoruz. Balta ama çok önem arz ediyor belli ki. E, bunu bayağı kullanacağız. Aksiyon dozajı arttırılmış. E, bu kısımda, yani bu sekansta gördüğümüz tarafta Anladığım kadarıyla herkes hani biraz şöyle baktım bir hem showcase'de oynanış kısımlarında falan bunları gören kişiler şey yapıyordu böyle. Ya işte acaba Resident Evil altı gibi mi olacak, işte bizi hayal kırıklığına mı uğratacak diye. Ben zannetmiyorum. Çünkü Resident Evil dokuz bu zamana kadar en yüksek bütçeyle geliştirilen oyunlardan birisi bu arada. Kötü bir oyun olacağını hiç düşünmüyorum. Ve benim çok hoşuma gitti. Ben şey değil yani altıdaki gibi böyle saf aksiyon olup da işte bize bir gerilim vesaire hissettirmeyeceğini düşünmüyorum dostlar. Hani buna göre bir planlama zaten yapılıp zaten oynadığımız ortam da çok gerilim dolu bir yer. Sadece bu oynadığımız kısımda benim aklıma soru işareti oluşturan şey şu. Hep malikane ile alakalı oynanış görüntüleri verdiler bize. Çünkü e, bir önceki tanıtımda bu fragman yayınlanmadan önce Resident Evil Showcase'de Grace'in mesela şehir içinde yürüdüğü bir sekansı da gördük. Yani burası çok kısa bir yerdir yüzde doksan. Hani kısa bir geçiş olarak bir yer e, oynuyoruzdur orayı ama hep şeyden mi acaba? E, malikanede böyle devam mı edeceğiz yoksa farklı noktalara, lokasyonlara gideceğiz mi? Mesela e, Leon'un arabayla böyle farklı gittiği noktalar vardı. İşte şehirde, caddede işte birkaç e, cinayetle alakalı olaylar var ve Leon mesela arabayla gidiyor, buraları geziyor böyle. E, burası bende soru işareti bırakıyor. Yani umarım aynı mekanda tıkılı kalıp da oynamayız. Ee, ama dediğim gibi zannetmiyorum yani böyle bir şey olacağını. Çünkü Capcom bunun bayağı bir üstüne düşüp e, düzgün bir iş çıkaracağını yüzde doksan eminim. Ee, onun dışında Grace tarafında dostlar daha böyle sakin e, ve gizlilik temalı ve korku dozajı biraz daha yüksek bir e, oynanış bizi bekliyor açıkçası. Çünkü e, iki taraflı bir oynanış var. Hem Leon'da aksiyon dolu hem de Grace'le beraber e, gizlilik temalı bir e, oynayışımız olacak. Yani böyle paldır küldür Leon'la işte oynadığımız gibi baltayı vuracağım, işte tekmeyi bir vurdum iki metre üç metre adam uzayacak gibi bir oynanış değil. Daha böyle arkadan sinsi bir şekilde yaklaşıp e, oynayabileceğimiz bir karakter var elimizde. Ee, onun dışında dediğim gibi çok fazla zaten söyleyebileceğim, e, aklıma gelen bir şey yok dostlar. Hani videoyu da çok fazla zaten uzatmak istemiyorum ama e, aklımda tek bir şüphe var. Sadece bu malikanede hep burada takılı kalıp bu şekilde mi oynayacağız? Umarım yapmazlar. Zannetmiyorum. Ee, onun dışında zaten çok fazla aklıma gelen zaten ve söyleyebileceğim fazla bir şey yok. Çünkü hani elimizdeki zaten şey belli. Ee, neydi o? Oynanış görüntüleri belli. Şu an bunları da beraber sizle beraber izleyip gördük. Ee, grafikler çok güzel olmuş. Bu arada grafik olarak da cidden e, o kafadan veya herhangi bir vücudun bir uzvunda bir ateş ettiğinizde kanın bir anda böyle sıçrayıp e, böyle kan olması falan e, etrafın çok iyi olmuş açıkçası. Zombi tarafında şu dikkatimi çekti. Zombi tarafında e, ışığı mesela Grace kapattı. Grace kapattıktan sonra mesela şu sekansımızda Burada ışığı açtık. Işığı açtıktan sonra zombi mesela bunu kapattı. Işığı algılıyor. Ee, bu çok garip, garibime gitti açıkçası. Bunu cidden e, oynanış açısından, hani bizim böyle çeşitlilik açısından bunu kullanabileceğiz. Çünkü burada bakın ışığı kapatıyoruz. Zombinin arkasından sessiz bir şekilde gidebiliriz. Burada büyük ihtimal yakınından geçtiği için oynayan kişi bir anda böyle zombi bir alarm durumuna geçti. Hemen algıladı e, karakteri ve döndü hemen. Bu mesela benim çok dikkatimi çekti. Ortam zaten çok kasvetli ve gergin bir şekilde zaten e, bize sunuluyor. Hani Grace oynadığımızda tam böyle cephanemiz az ve elimizde çok fazla bir şey yok. E, tedirginiz. E, sınırlı imkanlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde dostlar, yani benim çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Dediğim gibi çok da fazla e, videoyu zaten uzatma gibi bir derdim de yok. Kafa ütülemeyeyim. E, hem merak ettim, sizle beraber bir izleyeyim dedim. Hani bizi nasıl bir oynanış bekliyor, nasıl bir e, deneyim bekliyor. Bunu da sizle beraber bir merakımızı gidermiş olduk. Efendim, e, yanlış hatırlamıyorsam oyunumuz zaten yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi altı tarihinde çıkışını yapacak. Zaten çıktıktan sonra hemen hızlı bir şekilde Türkçe bir şekilde ama yayınlanırsa Türkçe bir şekilde zaten kanalımda bunu sunacağım. E, Türkçe çıkmazsa da zaten kesinlikle seri zaten hızlı bir şekilde gelecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Benim diyeceklerim şu anlık bu kadar dostlar. Ee, çok fazla değineceğim bir nokta yok. Dediğim gibi oynanış görüntüsü zaten elimizde. Benim ekleyeceğim bir nokta yok. Efendim düşüncelerinizi lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Düşüncelerinizi dediğim gibi yorum kısmında belirtin ki en azından ee, bununla alakalı bir yorum yapmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dikkat edin.